Paris katliamında flash bir gelişme yaşandı. Saldırıların beyni Abdülhamit Abaoud öldürüldü.
Avant, subhanallah, on tractait des jet ski, des quads, des motocross, des grosses remorques remplies de bagages, remplis de bateaux pour aller en vacances.
Paris katliamının planlayıcısı Abdülhamit Abaoud'la ilgili istihbarat alan Fransa polisi Perşembe günü sabah saatlerinde kentin kuzeyindeki Saint-Denis banliyösünde bir apartmana baskın düzenledi. Polis ve askerlerden oluşan onlarca güvenlik görevlisi şafak vakti bölgeye geldi. Ancak hücre evindeki militanlar uzun namlulu silahlarla karşılık verdi. Canlı kadın bomba kendini patlattı. Fransız medyası kadın canlı bombanın Paris saldırılarının planlayıcısı Abdülhamit Abdo'nun kuzeni yirmi altı yaşındaki Hasna Ait Boluçen olduğunu iddia etti. Genç kadının Fransız polisine önce Kalaşnikov silahla ateş ettiği, daha sonra da kendisini patlatarak havaya uçtuğu belirtildi. Resmi açıklamaya göre bir militan öldürüldü. Gözaltına alınan sekiz DAEŞ üyesi üzerinde patlayıcı olduğu ihtimaline karşılık çıplak soyuldu ve polis merkezine böyle götürüldü. Çatışmada tam beş bin mermi kullanıldı. Hücre evi o kadar zarar görmüştü ki Paris Cumhuriyet Başsavcısı François Molins, operasyonun yapıldığı binanın yıkılma tehlikesi olduğunu ve bu nedenle binadaki arama çalışmalarının güçlükle sürdürüldüğünü söyledi. İki yeni saldırıya ait delillerin bulunduğunu ve bunların önlendiğini kaydeden başsavcı, diğer teröristin kimliği hakkında açıklama yapmadı. Çünkü ölü ele geçirilen teröristle ilgili D N A ve parmak izi incelemesi bitmemişti. Polis sonucu açıklamak için emin olmak istedi. Operasyon sonrasında bedeni tanınmaz hale gelen Abaoud'un kimliğinin tespiti için Belçika'dan D N A örnekleri istendi. Sonuç netleştikten sonra Paris Başsavcılığı hücre evinde ölen kişinin yirmi altı yaşındaki Abdülhamit Abaoud olduğunu yazılı bir açıklamayla duyurdu. Paris'te on üç Kasım'daki saldırıların birinin düzenlendiği Bataclan konser salonu yakınlarında bir çöp kutusunda bir cep telefonunun bulunduğu bilgisini paylaşan başsavcı, saldırının başlatılması için telefondan kısa mesaj atıldığını aktardı. Molins, kısa mesajda yola çıkıyoruz ve başlıyoruz ifadesinin yer aldığını kaydetti. Bu arada Paris'te gerçekleştirilen terör saldırılarında hayatını kaybeden yüz otuz iki kişi için Molenbeek mahallesinde belediye önünde anma töreni yapıldı. Saldırıların sorumlusu Abdülhamit Abaoud ve Salah Abdeslam'ın yaşadığı evlerin bu mahallede bulunması anmayı daha da anlamlı kıldı. Üstelik bu soruşturmadan gözaltına alınıp sorgulanan ve sonra serbest bırakılan Salah'ın kardeşi Muhammed Abdeslam da terör kurbanları için mum yaktı.